Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Modlu Survival'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Gitarist abi ne haber?
İyiyim kardeşim. dört bölüm oldu mu abi ya?
Oldu abi, dört bölüm su gibi aktı geçti, öyle söyleyeyim.
Abi dört bölümde iyi ilerledik aslında ha.
Abi iyi ilerledik ve hani normalde oynasak bu kadar fazla elmas kılıç olmazdı mesela. Örnek verecek olursam.
Aynen. Aynen.
Modlu'nun yararları bunlar. Bu arada hayvanları ben çiftleştirdim. Sayıları gittikçe artıyor. Ee,
Güzel abi. Çoğaltalım bunları sürekli.
aynen. Tavukları çiftleştiremedim. Tohumların hepsini çünkü tarlaya abarttım.
<laughs> Tamam, ne sıkıntı yok.
Ö- öyle bir şey oldu. Boş ver ya. Abi biz bugün biz bugün ne yapalım sence?
Onu bir ara arttırırız.
Neler yapalım?
Abi tabii ki de bahsettiğim gibi mutant zombiler için sur abi.
Hı.
Sur sur.
Olur abi. Ç- çok iyi fikir.
Bak şurada bir yer var ya Oğuzhan.
Göster abi. Heh.
Abi burayı kazalım böyle. Bu taşları eritelim. Tamam mı?
Hı hı.
Bir sürü fırın yapıp ondan sonra e, düzgün kırılmayan güzel taştan yapalım.
Olur. O zaman ben eve geçeyim.
Tamam. E, üzerinde şey var mı?
Heh.
Kazman.
Alacağım işte, evden kazma alacağım.
Tamam ben başlıyorum o zaman.
Tamam. Ee, bu arada varmış kazmam da, her neyse. Sana da yapayım bari.
Varsa yap. Demir varsa hatta demir süper olur.
İşte demir yapacağım.
Oo, on numara olur.
Handaşlar demir kazma için ee, şöyle şunları alalım da. Heh. Elmas yapayım mı?
Fırın. Oha, yapabilir misin?
Yaparım. Ama bir daha inmemiz gerekecek madene.
Aa yok yok, şu an için inmeyelim.
Ya sonra ineriz zaten. Şu an inelim demiyorum oğlum. Handaşlar iki tane elmas kazma yapıyorum.
Sen şu anda yapabiliyor musun elmas kazma?
Yapıyorum tabii canım.
Tamam abi, şu an yapıyorsan sıkıntı yok.
Ya daha sonradan gitmemiz gerekecek dedim.
Anladım.
Al abi.
Fırınlar benden brocum, tamam mı?
Tamam.
Fırınları ben yapacağım.
Al attım abi önüne.
Eyvallah.
Ben de şununla bir girişeyim.
Tamam, taşım kırılınca bunu alırım.
Handaşlar elması patır kütür giriştik.
Fırınlar benden.
Bu arada akşam oluyor. Abi gel bir yatalım, hemen çıkalım tekrar.
Daha olmadı ya, daha var. Birazdan olsun da tam.
Ya tamam, yatalım hemen.
Şu an uyuyamayız büyük ihtimal.
Yok yatırır ya, niye yatırmasın?
Yo, uyuyamazsın abi.
Ya ne demek uyuyamazsın, sadece geceleriymiş.
<laughs>
Bak uyuyorum işte. Heh.
Nasıl?
Sadece sadece hani uyuyordum geceleri.
Aa.
Her zaman
Lan bir saniye önce bana şey yazdı. Sadece geceleri uyuyabilirsin diye.
<laughs> atarlanıyor tutarlanıyor. Ben gittim abi.
Tamam abi.
Ulan bir gün oldu hayvanlar büyümek bilmiyor ya. Şimdi bize kaç tane lazım sur için? Ne yapacağız suru? Nasıl bir şey yapacağız?
Abi sur için çok lazım. O bir kere kesin. Fırınları da, da eritiriz.
Tamam.
Tavukları da pişiririz. Sonra şarkı söyleriz.
Tamam, tavuklar.
Tavukları pişirmişim.
Hacı'yı da çarşıya yollatmışan. O şarkıyı o şarkıyı söylersin.
Yollamış. Aynen abi.
Güzel bro. Tamam, o şeyi yaparız.
Ben zaten e, şu anda buradaki şeylere girdim. Sen şeyleri yapıyor musun, ocakları?
Aynen ocaklar şu an bende.
Şimdi bir sur yapacağız tabii ki. Mutant Creatures'lardan kendimizi koruyup savunmak amaçlı arkadaşlar. Ee, bundan sonraki bölümlerde de kendimize sağlam oklar yapalım.
Ee, aynen abicim. Ki ölmeyelim.
Arkadaşlar hatta demiştim zamanla başka modlar da ekleyeceğiz diye. Sizlerden de mod bekliyorum lütfen, e, yorumlara yazın. Beğendiğiniz çok harika olan modlar varsa abi şu modu kesinlikle yüklemelisiniz dediğiniz. Benim aklımda mesela e, fazladan silah modları var. Bu taramalı olsun abi.
Aa şeylere kullanılıyor mu?
Tabi tabi her şeyi kullanırsın. Sniper. O tarz şeyler alalım. E, mod indirelim.
Tamam abicim.
Ve daha güçlü yaratıklar da olabilir handaşlar önereceğiniz modlar.
Onlar da güzel olur aslında.
Aynen öyle.
Olsan bize toplam herhalde bin blok lazım. Bin defa kırarız ya hızlı bir şekilde. Ne dersin?
Ya deniyoruz işte ya.
Bakayım elmas ne kadar saniyede kırıyor.
Bin, bin yeter mi bize ya?
Oo. Yeter bin tane ya.
Vallahi bilmiyorum ama heyecanlıyım şu anda. Abi geçen bölüm
Şu an mesela kaç tane oldu? Kaç altmış dörtlüğü doldurdun?
şu an
Söyle.
bir, iki, iki buçuk. Yani yüz, yüzü geçmişiz işte.
İki buçuk mu? Anladım. Güzel.
iki yüze yaklaşıyoruz.
Şey baltan var mı?
Ne yapacağım baltayı?
Odun lazım şey için.
Var da evin içindeydi. X-Ray'ini hiç çalıştırdın mı sen? Kullandın mı?
Yok hiç aşağı inmedim kullanmak için.
E, tamam normal kullandım peki.
Hayır.
Tamam. <laughs> Merak ettim sor.
Kullanayım şu an. Yakında kömür varsa kömür çıkartalım.
Yani görmek istiyorum.
Ki varmış. Olsa.
Göster bakayım neredeymiş.
Burada abi.
Bakayım çıkartabileceğim mi?
Aa bak burayı kaz.
Ben, ben, ben niye sana soruyorum ki acaba?
Bak.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaymış. Şunun arkasında hemen su.
Ama meşale lazım. Meşale yapalım.
Ee, kömür çıkarttıysan abi yap meşale.
Abi benim kömürlerimi kim aldı?
Ben mi aldım?
Bilmiyorum ki.
Yo ben almamışım. Bende kömür yok.
Yalnız stick sorunum var.
Bende var mı? Var. Al.
At abi.
Yalnız çok yok. Tamam.
Bende de çok yok ya.
Tamam idare eder işte, kullanılır. Burada da kömür oluşuma girmiş daha yeni. Evet güzelce handaşlar topluyoruz. Az kaldı bu arada.
Bu harita olsan eğer yere doğru inmeye başlarsan yer altını göstermeye başlıyor biliyor musun?
Tabi tabi öyle yapmışlar.
Baya güzel bir harita modu o da.
Aynen. Abi kömür topla hemen ısıtmaya atalım mı fırına?
At at a- aynen abi, bir de onunla zaman kaybetmeyelim, hiç gerek yok.
Tamam.
Arkadaşlar surumuz için e, güzel taştan. Abi o taşın bir ismi var mı ya?
O taşın bir ismi var abi. Taş tuğla.
Taş tuğla, aynen. Taş tuğla yapacağız arkadaşlar. Abi burayı güzel kassana, belki buraya dağın içine bir ev yaparız.
<laughs> Oho. Aslında o da mantıklıymış ha.
Bu arada sen modern evler serisi yapmışsın abi, evlerini çok güzel. Arkadaşlar izlemek isterseniz Gitarist T V'nin kanalını ziyaret edebilirsiniz.
Ha eyvallah abi.
Açıklama kısmından Gitarist T V'nin kanalına ulaşabilirsiniz. Ben gerçekten izledim, beğendim. Hatta e, Modlu Survival'da da belki yaparız o evlerden abi.
Aynen ya. Öyle bir şey yapalım mı bir arada?
Tabii olur abi. Mimari sensin.
Güzel modern bir ev.
Mimari sensin. Sana sallıyorum onu.
Eyvallah teşekkür ederim.
Bu arada gitmiş kendi şeyini koymuş, bizimkini koymamış. Adam da böyle işte.
Abi kömürüm yetmedi ki.
Tamam tamam.
Topluyorum hala.
Kömür mü topluyorsun şu an?
Aynen hem kömüre ulaşmaya çalışıyorum hem şey.
Tamam sen kömürü bul abi. Ben taşa gireyim, olur mu?
Tamam mantıklı.
Bu arada elmasın yarı canı gitti ya.
O zaman sen bayağı kazmışsın.
Yok lan, daha varmış. Daha ba- bayağı varmış ya. Hay, öküz kadar.
Niye yanlış görüyorsun acaba?
Bile- bilerek öyle görüyorum. Yamuk görmeyi seviyorum. Bu arada X-ray'siz buldum arkadaşlar bunu. Bakayım ne kadar derinmiş. Ha, iyiymiş.
Ne buldun Oğuz?
Demir. Ama X-ray'siz. Yetenek işi yani.
Vay. Havamı da atarım diyorsun.
Şeyde vardı ya bir tane adam. Su buluyor ya bro sopayla.
Su bulan adam.
Onun gibi. Hua! <laughs>
Bro su bulan adamdan iyisin valla.
Eyvallah. Daha güzel iltifatları hak etmiyor değilim.
<laughs>
Arkadaşlar şuraya inelim mi? Burada güzel bir kömür gördüm.
Bro X-ray modda canavarları görebiliyor musun? Yerin altındaki falan.
Ee, bildiğim kadarıyla göremiyorsun.
Ha yani birden canavar çıkarsa karşıma.
Mucuk. <laughs> Öper.
Şey çünkü duvarın arkasından sesler geliyor da.
Valla benim de duvarın arkalarında sesler geliyor. Hatta örümcek yürüme sesi geliyor abi. En kötüsü. Arkadaşlar kömürün şeyini bulduk. Kaynağını bulduk X-ray ile. Abi çok güzel kömür buldum ya.
Çok kötü kömür mü var olsa?
Kaliteli oğlum bu. Ne dalga geçiyor?
Ben de demir demir buldum abi.
De- demir ne? Herkese çıkıyor demir.
Ama X-ray modsuz buldum.
Oo bak o işte yetenek işi.
Arkadaşlar altımda direkt lavlar yer almakta. Ee, beni korkutuyorlar. Özellikle X-ray ile oynarken daha korkutucu oluyor.
Allah! Allah! Oğuzhan!
Ne oldu?
Neredesin? Kurtar beni. Oğuzhan kurtar beni.
Neredesin lan?
Kurtar beni.
Lan ne oluyor? Oğlum sesin...
Oğlum şeyden çıktı.
Neydi?
Duvarın arkasına çıktı bro. Ses geliyor dedim ya.
Neredesin lan?
Oğlum madenin orayı kapattı ya.
Ya yine mi bu ya? Oğlum bak sürekli sen getiriyorsun ha bunları. Oğlum bak çekme şunları, çekme.
Oğlum duvarın arkasından geliyordu ya. Zaten çıksın istiyordum da. Harbiden de çıktı ama.
Oo bak bak ne yapıyorum bro. Bak bak. Görüyor musun?
Dur, dur bir et yiyeceğim. Bro sen onu öldürürsün ya.
Bak bak saldırıyorum, görüyor musun?
Sen öldürürsün bro onu.
Oo kapışıyoruz. Oha adam vurdu. Tek attı adam.
Ne kadar canın gidiyorsan?
Benim gitmiyor canım, onun gidiyor şu an. Öldü bir defa.
Aa öldürdün lan, aferin.
Dur dur ölmedi, kalkacak. Çık oradan çık. Kalk.
Aa bu tam zombi olmuş ama ha.
Baksana uzaktan uzaktan saldırıyorum. Aha bir kez daha düştü.
Abi tamamsın sen ya.
Bro alkışla oradan beni.
Alkışlıyorum abi şu an seni.
Gitarist. Düş. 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 Döşü kırıldı. Sana da bir tane bundan aldık mı biter bro. Bunların işi ben sana söyleyeyim.
Bro bro arkanda arkanda.
Oha!
Arkanda var. Lan arkanda.
Lan kaç!
Lan öldüm lan öldüm.
Oğlum.
Ya ekipmanlarım gitti.
Handaşlar bitti.
Oğuzhan.
Abi bitirdi şeyimi.
Ne bitti? Abi
Oha abi evin üstündeyim. <laughs> Abi evin üstündeyim, bir koydu evin üstüne çıktı. <laughs>
<laughs> lan ne yapıyorsun orada?
Abi evin üstüne lan kılıcı attım yanlışlıkla ha.
Ya bro ekipmanlarım gitti ya.
Gel gel boş ver.
Bulamıyorum.
Gel boş ver gel.
Bulamıyorum oğlum bir dakika.
Handaşlar evin içine düşeceğim bilerek.
Hayvan gibi taş var üzerimde.
Evet yemeğimiz de kalmamış, harika.
Abi bazılarını buldum. Abi hala eksik ama.
Abi temizlesene şunların bazılarını.
Abi ben kaçıyorum şu an. Ekipmanlarımı bulup kaçacağım.
Oo! Öldüm lan.
Ekipmanlarını hemen almaya çalış. Bak ben kaybettim. Oğuz bunları çekeyim mi? Beni takip ediyorlar. Oğuz.
Abi bir dakika şunu kafasına vurmaya çalışıyorum.
Abi ben uzağa çekiyorum bunları ya.
Abi tamam.
Ne oldu?
Tamam, bir tanesini öldürdüm.
Çıktı mı şey çekiç?
Çıktı. Abi mağarada buluşalım.
Onu getireyim mi?
Mağaraya gel. Getir getirebiliyorsan. Senin kılıcını da buldum bu arada.
Buldun mu?
Aynen.
Aa ne vurdu lan mutant zombi?
Neredesin?
Getiriyorum.
Tamam, çok güzel yerdesin. Helal olsun.
Ama akşam oluyor.
Tamam olsun, sorun değil ya.
Ya benim ekipmanlarım nereye gitti ya?
Ben aldım, ben de ben de.
Aa buldum hepsini. Ulan ne mutlu oldum bir, bir görsen olsan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzaktan uzaktan patlatıyorum. Abi bunu karaya çekeceğim bilerek. Ee, abi karada son darbeyi vuracağım buna.
Evet abi.
Şey, hammer çıksın diye.
Tamam abi çek. Bana da mı çıkaracaksın Emir?
Aynen lan lan. Abi gel.
Ne yapacağım?
Bir kez daha kalkmayacaksın değil mi?
Akacak abi, arkasında zombi var, dikkat et.
Abi kaç o zaman.
Öldün mü?
Hayır.
Lan kaçamıyorum.
Lan!
Abi Oğuzhan, Oğuzhan kaç kaç kaç. Oğuzhan Ender'lar geliyor. Bro, mutant Ender galiba onlar. Oğuz.
Dur eve geliyorum, bekle.
Bro gel eve saklanak ya. Abi onlar mutant Ender mı?
Abi bunlar ne ya?
Mutant Ender mi onlar?
Yok yok, normal Ender o.
Artık ben hepsinden korkmaya başladım.
Kapat kapat kapat.
Kapasana Oğuzhan.
Abi canım çok az. Yemek var mı sende?
Var abi. Çıkma çıkma.
Bir defa saldırdım ya, bir şey olmaz. Oo!
Al şunu.
Pislik herif.
Atıyorum arkana.
At at. Eyvallah. Abi süpersin sen ya. Çok iyi orada oyaladım biliyor musun hepsini?
Abi oyaladım da ne yapacağız?
Valla bilmiyorum. Bunlar ama bize rahat rahat şey yaptırmayacak. Ben sana söyleyeyim bro. Nerede lan bu? Abi nerede?
Bilmem.
Nereye gitti lan bu? Orada mı?
Yok abi.
Evin üstünde de değil. Abi gel bir yatalım, uyanalım, tekrar bakalım.
Oğuzhan burada burada.
Oo! Be-
Vursana tek abi.
Abi kırıldı.
Ya hemen de kırılıyor.
Abi ben niye uçtum?
Oha nereye uçtun? Bura vursana iki tane. Ya oha ya. Çeyrek canımı indirdi.
Abi çok az canı kalkacak. Kalk, çok az can da kalkacak.
Ölecek mi?
Yardım. Yardım.
Ne yapayım?
Öldü.
Oh be.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde muhteşem bir savaş verdik. Bir dahaki bölümümüzde surları tamamlayacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.